Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar.
Ha, buradan okuyabiliriz.
Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Şu anda Milas'a geldim. Utku'nun yanındayım ve belki birçoğunuzun çok sevineceği bir video olacak şimdi. <laughs> İnatla buna tabii ciklet var. Küçük cikletler oldu da böyle bir şey hobihanemde olması biraz zor. Her zaman göremeyeceğiniz arkadaşları sizlere göstermek istiyorum. Ben şimdi isimleri tam telaffuz da edemeyebilirim ama.
Frontoza Moba bunlar.
Aynen Utku hemen söyledi. Bunlar şey miydi? F0 değil.
F0 ithalattan gelen balıklar.
Bunlar F0. Ve şu arkadaş 4 gün boyunca kavga mı etti dedin.
Evet.
Kavgayı kaybetmiş. Kazanan kimdi?
Küpün içinde çıkmaz. Şurada.
Şu arkadaş. Bir silüet olarak görüyoruz. <laughs> Kazandı. Şimdi belki de benim gibi çok fazla bilmeyen arkadaşlara da şöyle bir bahsedelim. Ben az önce bilgileri aldım. Bir erkek kaç dişi vardı burada?
7 dişi var.
7 dişi var.
Onda.
Bizim lepistesler gibi değil. Bir erkeğe iki dişi düşmüyor burada.
Yok yok.
Olay bamba. Erkek burada.
Erkek küpün içindedir.
He. O olay da şey gibi.
Yem.
Vatoz gibi o zaman.
Yem vereyim de çıksın.
Vatoz'da da erkekler hep küpün başında duruyor ya. Akvaryumlar 2'şer metrelik bu arada. Yükseklikleri kaç? 50 santim.
60 santim yükseklik.
60 santim mi?
60 santim yükseklik, 60 santim derinlik.
Sen benimkiler 1'e 40-40. Evet o biraz.
Sıkıntı yok.
<laughs> Şimdi ilk balıklara yem verince erkek dışarı çıkar diye ümit ediyoruz.
Çıkar çıkar.
Şey mi? Seradiscus tetradiscus mu?
Karışık. Sera Grani Green var içinde. AHM'nin bir tane sarımsaklı yemi var.
Evet, hemen çıktı arkadaş.
Yok daha dur gelecek.
O dişi mi?
O da erken dişi. Döven de bak orada.
Yem gelince. Ha, o renginden belli zaten.
Tabii kavgayı kazandı.
Şu kafayı çıkaran mı?
Hı hı.
O küp nasıl bir küp ya? L şeklinde sanki değil mi?
Evet, L şeklinde.
O tabii sığmıyor her tarafa değil mi?
Sığmıyor ki. Canavar.
Şimdi benden de biraz çekildim mi bilmiyorum ama. Bir dakika şu an.
Gel şöyle, şöyle gel.
Evet, ben bu tarafa geçeyim. Oradan kafayı çıkarıp çıkarıp. Erkek bariz hepsinden büyük değil mi?
1,5 katı kadar o büyük dişinin.
Yani şeyi <laughs> kafasını görünce belli oldu. Genelde zaten hep böyle olur. Video çekerken çıkmazlar. <laughs> Neyse, ona takılmayalım. Bir altta neler var da?
Onlar da F0'lar. Moba yine. Aynı.
Mobalar. Hop çıktı. Hemen şöyle biraz bakın arkadaşlar.
Yok.
Evet.
O dişi.
O da mı dişi?
O dişi. O şey kavgayı kazanan dişi.
Ben de oradan bir şey çıktı mı? <laughs> Erkek çıktı sanıyorum her seferinde. Neyse şöyle kafasını görüyor sadece.
Onlar da F0.
Burada bir erkek.
Onlar da Moba var. Bir erkek, 8 dişi var burada.
8 dişi var burada.
Bu arada biz az önce konuştuk. Hemen şöyle akvaryum, yani bu da berrak ama bu da berrak. Ben buna ekstra clear camlısı gibi sanki dedim. Bunun detayı neydi?
Çim progeni var içinde.
Çim progeni sayesinde tabii bu şöyle her zaman bizim görmeyeceğimiz filtre sistemleri. Dört gözlü. Hoppa. Samplar. Biz küçük pipolarla işleri hallediyoruz ama böyle büyük baş besleyince kolay. Sende hiç ha var, pipo da var gene.
1 metreliklerde pipolar var.
Öbür köşede.
Ama 2 metrelikte her köşelerde var.
Aha köşelerde var gene.
Pipo koyuyorum bunlara.
Destek amaçlı. Şu çıkan erkek mi?
O erkek.
Evet, bu o kadar nazlı olmadı ama gene de dişiyle erkek arasındaki fark belli oluyor. Hemen zaman kaybetmeden şuraya bakalım. Bu arkadaşlar da neydi?
Mipi mi bunlar? Bunlar F1 mipi mi?
Mipimbiler. Hatta bu arkadaşlar hobihanede 2 gün misafir mi olmuşlardı?
Evet.
Hobihanede tabii 3'te 1 boyutunda filan da onlar.
Evet.
Şimdi burada maşallah devasa boylara ulaşmış ve alt katta da neler var?
Orada da mipi mi? Onlar da F0.
F0'lar. Hoppa, şöyle inip şunlara da bakalım. Ve bu arada şurada da göstermeyi unuttum. Leliopiler var aralarında. Bir de kalvuslar nerede?
Orada, orada.
Heh, gold kalvus diye mi geçiyordu bunlar?
Gold
Şöyle de bir detay var. Bunlar ellemiyor ama bu arkadaşlar <laughs> kalvus ve leliopileri doğada oldukları gibi zaten onlarla beslendikleri için doğada maalesef götürüyorlarmış.
Canavar gibi yiyorlar.
Tecrübeyle sabit. O yüzden bunların içinde sadece <laughs> kendileri var. Hemen şurada küçük yavrularını da gösterelim. Buralar artık boylandırma veya birlikte yaşamıyorlar mı? Nasıl durum?
Yo, yaşarlar, birlikte yaşarlar da ben kimin ne aldığını bilsin istediğim için ayrı ayrı tutuyorum hepsini.
Yiyorlar. Heh, aynen. Tamamen safkan bir üretim olduğu için mesela F0'lardan yavru alıyor.
Evet. F0'ların yavruları bunlar.
Burada F1'ler aşağıda.
F1'ler aşağıda.
İsteyen insanlar da en azından ona göre bilinçli bir şekilde almış oluyor ki gönül rahatlığıyla besliyorlar. Şurada bir Leliopi kafayı çıkarıyor. Bu da sevimli oluyor.
Yukarıda da Brundi'ler var.
Bunlar da Brundi. 3 tür mü var normalde?
3 tür var bende.
Frontoza'da ya sende var.
Yok, 6-7 tane türü var da benim en sevdiğim türler bunlar.
6-7 tür var. 3 tanesi. Evet, dediğim gibi hobihanede her zaman göremeyeceğiniz balıkları gelmişken sizlere göstereyim istedim. Büyük ihtimalle meraklı bu videoyu hemen izleyecek arkadaşlar vardır. Bugünkü videomuz da bu şekilde oldu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.